Bütün sektörler internetin satış pazarlama üzerindeki etkisini anladıkça hızlı bir şekilde sanala geçmeye başladılar. Tabloculuğun sanal aleme geçmesi birkaç yıl öncesine dayanmaktadır. Tablo Online olarak bizim sanala geçişimiz altyapı ve Ar-Ge çalışmaları sebebiyle üç yıl sürdü. Sanalda bütün sektörlerde olduğu gibi tabloculuk da her geçen gün ciddi şekilde büyümekte. Bunu Google arama motoru verilerinden de anlayabiliriz. Yıllık verilere göre tablo kelimesi iki bin on ikide on dört bin sekiz yüz, iki bin on üçte altmış bin beş yüz kez aranmıştır. Tablo Online'ı iki bin on ikide üç bin altı yüz kişi ziyaret etmişken iki bin on üç yılında sekiz bin beş yüz kişi ziyaret etmiştir. Bu oranlar tablo satışına olan ilginin bir önceki yıla göre yaklaşık dört kat arttığını gösteriyor. Bunlar bizim sadece Google'dan takip edebildiğimiz bir yıllık raporlardır. Ayrıca internetten direkt aramalar ve Yandex gibi arama motorlarındaki raporları da göz ardı etmemek lazım.